Derken de bir takım e, anılarınızı istiyorum ben sizden açıkçası. Çünkü uzun süre çocuklarla birlikteydiniz. Çok e, kilogramı az olan çocukları da belki yaşatabildiniz ya da farklı anekdotlar da anlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Bizimle paylaşabileceğiniz anılarınız var mı?
Tabii e, şimdi e, bir yanlış algı var aslında e, toplumumuzda. Bunu yavaş yavaş değiştirmeye başladığımızda düşünüyorum.
Hı hı.
E, aslında biz toplumun içerisinden insanlarız.
Tabii.
Halkın içinden insanlarız. Bizim onlardan bir ayrımız gayrımız yok. Bize verilen bebek aslında bizim bebeğimiz. Bebeği bize teslim eden bir anne aslında kendi bebeğimizi bakmamız için bize veriyor. Orada yatan bebek bizim bebeğimiz ve biz hep bu gözle bakarız.
Evet.
Ama maalesef tüm dünyada olduğu gibi bazı durumlarda elinizden geleni yapmış olmanıza rağmen bazen bebeklerinizi kaybedebiliyorsunuz.
Hı hı.
Veya ciddi hasarlar, kusurlar kalabiliyor. İstemeyerek de olsa. Biz her bebeğimizi kendi bebeğimiz gözüyle bakıyoruz. Ve biz sekiz yüz gramlık, bin gramlık bir bebek bize gelip solunum cihazına bağlanıp başına bir sürü iş gelmiş olmasına rağmen bunu biz iki bin iki bin beş yüz gram olarak sağlıklı bir bebek olarak annenin eline verdiğimiz zaman inanın bizim yaşadığımız mutluluğu kimse yaşamıyor.
O duyguyu yaşamak, değil mi? Evet.
Ha, ancak biz bunu dışarı vurmayız.
<laughs> İçinizde yaşıyorsunuz.
Yani içimizde tutarız gerçekten. Ee, ben bebek bebeği kaybettiği için gecenin bir yarısında küvezin başına dayanıp ağlamış bir sürü hemşiremi hatırlarım.
Evet.
Bir sürü asistanımı hatırlarım. Sabah gelip gece nöbete devam edip ertesi gün aç bir ilaç uykusuz nöbetine hastasına bakmaya devam eden asistanlarımız var.
Hı hı.
Ee, şimdi hipotermi tedavisi biz yeni doğan yoğun bakım ünitesinde uygulamaya başladığımız bir tedavi. Böyle bir hastamız olmuştu. yirmi yirmi beş dakika doğumda resüsitasyon uygulanmış, kalbi solunumu ancak geri döndürmüş bir bebek. Şimdi bu bebek neredeyse yüzde yüz hasarlı kusurlu kalacak bir bebek. Hipotermi tedavisine başladık hastanemizde. Hipotermi sonrası yani bebeğimiz şu anda tamamen neredeyse sağlıklı bir şekilde ailesinin yanında bize kontrollere gelip gidiyor. Şimdi siz bebeği sağlıklı bir şekilde ailenin eline verdiğiniz zaman e, o ailenin mutluluğu hakikaten bizim gücümüzü daha da artırıyor.
Hı.
Bizim uykusuzluğumuzu, açlığımızı alıp götürüyor.
Evet.
Ya o kadar çok anımız var ki, yani hangi birini anlatsak diye, yani e, aklımın önüne gelen o kadar çok anı var ki biz bir bebeği ailenin sağlık verdiğimiz zaman mutlu oluyoruz.
Evet.
Bütün yorgunluğumuz gidiyor.
Hı hı.
Onu söyleyeceğim.
Evet, şimdi bebekler denildiğinde tabii ki bizim hep yüzümüz gülüyor. Keşke bütün bebeklerimizi e, canlı canlı yaşatabilsek, keşke ölüm riskleri olmasa. Gerçi Türkiye'de bu oran yavaş yavaş azalmaya başladı ama bebek ölüm hızımız şu an için e, sadece sizin hastaneniz için de sormayacağım açıkçası ama e, genelden özele bir değerlendirme yapacaksak hem Türkiye'de hem de Doktor Sami Ulus'ta Var mıdır?
Evet.
Varsa bunu minimize edebiliyor muyuz?
Tabii ki şimdi e, bin dokuz yüz doksan, e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda binde altmışlarda olan bebek ölüm hızı şu anda Türkiye'de son rakamlar yayınlandı ve yayınlanmak üzere ama binde onlara düştü.
Hı hı.
Çok ciddi oranda bebek ölüm hızında azalmamız var.
Azalma. Hı hı.
Daha da önemlisi yeni doğan ölüm hızında çok ciddi azalmamız var. Bunun en büyük nedeni de yeni doğan alandaki teknolojik gelişmeler, bilimsel gelişmeler, ekip ve ekipman alandaki gelişmeler.
Evet.
Binde onların altına düştük şu anda. Dünya rakamlarına, Avrupa rakamlarına, Avrupa Birliği rakamlarına yaklaşmış ve ulaşmış durumdayız.
Hı hı.
Ee, o artık eski üzerimizdeki kötü e, imajı e, yok etmiş durumdayız. Şu anda biz kimlerle uğraşıyoruz biliyor musunuz? Konjenital kalp anomalisi olanlarla, doğumsal kalp anomalisi olanlarla uğraşıyoruz.
Evet.
Tedavi edilebilen hastalıkların neredeyse tamamına yakınını Türkiye'de müdahale edebiliyoruz ve uygulayabiliyoruz. Artık yüzde beşler şu anda bizim amacımız, hedefimiz, e, binde beşler hedefimiz. Yani binde beşleri zaten dünya daha altına da inemiyor. Çünkü sonuçta belli bir oranda doğumsal anomali bebek var. Bunlarda çok fazla bir şey yapamıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Hedefimiz binde beşler ama onlara çok çok yakın olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Peki yapılan yanlışlar hala var mı Nurullah Hocam?
Çok iyi durumdayız.
Siz bunu görebiliyor musunuz? Kendi hastanenizde de anne ve baba adayları için söylüyorum.
A, tabii ki. Yani e, eğitim seviyesi arttı, ciddi oranda eğitim seviyesi arttı ama yani ben biraz espritüel de gireceğim burada.
Nelerdir mesela bunlar? Neler yapmayalım bizler?
Biz hala sarı olan bebeklerin üzerine sarı tülbenti örtmeye devam ediyoruz. Evet, çok basit bir şekilde. Yani bu kanaat hala var. Ee, bir de belki çok tepki alacağım e, bunu söylediğim için ama hala anneanne babaanneler maalesef evde hekimlik yapmaya devam ediyorlar.
Kundaklıyorlar değil mi bebekleri? Hareket edemiyorlar.
Kundaklamalar devam ediyorlar. Yani onun haricinde hala biz görüyoruz tuzlama uygulaması bile var. Biliyorsunuz Türk kültüründe tuzlama veya toprağa yatırma vardır yeni doğanda.
Evet.
Maalesef buna bağlı tetanoz vakaları çok çok azaldı.
Hı hı.
Yani e, bunu bir şey olarak söylemek istemiyorum ama çok çok azalmış olmasına rağmen hala bu uygulamanın yapıldığını görüyor ve duyuyoruz.
Evet. Yani anneanneler, babaanneler hala görev başında bu yönde.
Tabii yani o lokumlar, emzikler, pekmezler hayatın ilk günlerinde bebeklere işte ağlıyor, aç kaldı diyerek biz hala emziğe lokum batırıp vermeye devam ediyoruz. Sonra hasta bize gaz sancısıyla geliyor.
Hayır. <laughs>
Bebek aç olduğu için hala aç olduğu şey gaz sancısı nedeniyle ağlıyor. Aç olduğunu düşünüp hala başka şeyler vermeye devam edebiliyoruz maalesef.
Devam ediyorlar. Şimdi ne vereceğiz peki bebeklerimize? Tabii ki anne sütümüz.
Anne sütü.
İlk altı ay, hatta daha da çok vermesini istiyoruz annelerin.
Kesinlikle. Evet.
Anne sütü ve emzirme bebekler için ne kadar değerli?
Evet.
Bunu lütfen sizden dinleyelim.
Bir kere anne sütü bir mucize. Kesinlikle bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Anne sütü bir mucize.
Mucize olmasının nedeni de şu, yani niye böyle düşünüyoruz? Bir kere her bebek için özeldir.
Hı hı.
Her annenin bebeği için özeldir. Anne yirmi beş haftalık doğum yaptı. O annenin bebeği için yirmi beş haftalık bebeğin ihtiyacı olan içinde yağ, karbonhidrat, proteini ona göre ayarlanmıştır. kırk haftalık doğan bebeğe göre ayarlanmıştır.
Hı hı.
İçindeki miktar ona göre ayarlıdır. Anne sütü bir mucizedir çünkü içinde antibiyotikle gelir. Evet, antienfektif maddelerle gelir. İçerisinde öyle maddeler var ki direkt olarak bebeği hastalıklardan korur.
Hı hı.
İçerisinde antikorlar var. Anne karnından çıkan bebek tamamen savunmasızdır. Bütün gastrointestinal sistemi, bütün genitoüriner sistemi açıktır. Enfeksiyona açıktır, yatkındır. Anne sütü bir damla bile olsa, benim sütüm gelmedi. Bir damla da mı geldi? Geldi ama ne işe yarar? Hayır. Biz bir damla bile olsa bebeğin ağzına giren ilk gıdanın anne sütü olmasını istiyoruz.
Evet.
Ağızdan anüse kadar bütün gastrointestinal sistemi resmen badana yapar, sıva yapar gibi kapatıyor.
Hı hı.
Kalorisi bebeğe göre ayarlanmıştır. İçerisindeki demir miktarı bebeğe göre ayarlanmıştır. O yüzden hakikaten mucize bir gıda, kesinlikle ilk verilmesi gereken ve ilk altı ay kesinlikle verilmesi gereken gıda anne sütü.
Hı hı.
altıncı aydan sonra da destek vererek iki yaşa kadar da mutlaka anne sütünün verilmesini istiyoruz. Bunun dışında vereceğimiz gıdalar, bal, pekmez, şunlar bunlar, kesinlikle bunları istemiyoruz.
Hı hı.
Ee, maalesef toplumumuzda e, yanlış alışkanlıklarla beslenme alışkanlığının bozulması ileride bir takım problemler neden oluyor. Bakın anne sütü mucize diyorum. Lenfomadan koruyor. Bakın çok ilginçtir. Alerjik hastalıklardan koruyor.
Hı hı.
Anemiden koruyor. Kulak iltihabından koruyor. İleride inflamatuar bağırsak hastalığı dediğimiz ciddi hastalıklar var, onlardan koruyor.
Hı hı.
Bunlar net bir şekilde çalışmalarla gösterilmiş. Ama eğer siz bundan mahrum ederseniz bebeği ileride çok ciddi problemlerle. Daha önemlisi günümüzün problemi obeziteden koruyor.
Karşı karşıya kalıyor, evet.
Çok ilginçtir. Annesini emmeye başlar. İhtiyacı alındıktan sonra beyin, mide, bağırsak onu o kadar güzel ayarlar ki der ki yeter artık.
Hı hı.
Senin ihtiyacın bu kadar ve içerisindeki yağ miktarı artar. Daha yağlı, daha koyu süt gelmeye başlayınca bebek memeden ağzını çeker.
Geri çekilir. Evet.
O kadar güzel ayarlanmış.
Biliyor yani.
Ama mama verirseniz bebek emmeye devam eder.
Hı.
Doygunluk hissi oluşmaz. Ve bu da ileride obeziteye yatkınlık oluşturur.
Evet, yani süt yağlandığında zaten bebek kendisi anladığı için geri çekilebiliyor.
İlk sütle son süt çok farklıdır. Emzirme sürecinde bile sütün içerisindeki şeyler, oranlar, miktarlar, gıdalar değişir.
Hı hı. Yani renkleri de değişiyor zaten değil mi?
Kesinlikle.
Anne adayı da bunu anlayabiliyor, anne de anlayabiliyor.
Fark eder. Evet.
Şimdi hocam bununla birlikte tabii e, çocuklarda genellikle şöyle bir e, kavram da oluşabiliyor annelerde. E, evet, anne sütü alıyor ama acaba su ihtiyacını karşılayabiliyor muyuz diye. Belki tekrar anneannelerin ve babaannelerin dedikleri yöntemlerde çocuğa su da veriyorlar.
Hı.
Su sonuçta evet bizim sağlığımız için ve vücudumuz için çok gerekli olan bir içecek. Ama su vermeli miyiz çocuklara?
Sütün yüzde yetmişi sudur. Bu cevap yeterli.
Değil mi? <laughs> Evet.
Evet, kesinlikle gerek yok.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Benim de duymak istediğim zaten yanıt buydu. Şimdi Kadın Doğum Klinik Eğitim Sorumlumuz bizlerle birlikte olacak sayın seyirciler. Profesör Doktor, Doktor Tuncay Küçüközkan.
Nasıl olmuştur?
iki bin sekiz yılında buradaki mevcut olan doğum hastanesi Sami Ulus Çocuk Hastalıkları Eğitim Araştırma Hastanesi'ne eğitim kliniği haline çevrilerek ilave olmuştur.
Yıllık ameliyathane sayısı ve çalışan sayısı hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Bizim yıllık polikliniklerimize yaklaşık ortalama yetmiş bin ila seksen bin arasında hasta müracaat etmekte. Yıllık yedi yüz sekiz yüz arasında ameliyat sayımız var. Yine yıllık üç bin ile beş bin arasında doğum sayılarımız mevcut. Ortalama yüz yatağımız var ve bu yataklarımız da ortalama yüzde seksen doksan doluluk oranında çalışmaktadır. Ee, yaklaşık on beş yirmi arasında değişen uzman sayımız ve on bir asistanımız mevcut. Ee, bu arada hastanemizde, kliniğimizde, e, kadın hastalıkla ilgili bütün ameliyatlar yapılmakta. Kanser cerrahisi yapmaktayız. Kadın üreme organlarının kanserlerle ilgili tüm ameliyatlar yapılmakta. İdrar kaçırma ameliyatları, kadınların uğurları ile ilgili bütün ameliyatlar bölümümüzde yapılmakta. Bunun dışında e, gebelerin e, takipleri polikliniğimizde günde, günde ortalama e, tahminen iki yüz civarında, iki yüz iki yüz elli civarında gebe müracaatı olmakta. Bunların e, gebelik öncesi, gebelik sırasında e, takipleri yapılmakta e, ve e, sırası gelince de doğurtulmakta bu hastalarımız.
Devam ediyoruz sayın seyirciler, Sağlıklı Yaşama Doçent Doktor Nurullah Okumuş'la birlikte. Hocam şimdi çocuk otizmden bahsedeceğiz biraz daha. Otizmli çocuklar gündeme geliyor. Türkiye'de aslında eğitimler söz konusu ama otizmli olmaması için de belki de yapılanlar var, yapılması gerekenler var ve biz bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Eminim ki sizin hastanenizde de bu tarz çocuklar vardır ve siz nasıl bir yol izlersiniz?
Evet.